Kendisine Kur'an tebliğ edilmemiş olanlarla tebliğ edilmiş olanları ayrı olarak düşüneceğiz. Kendisine Kur'an anlayacağı dilde tebliğ edildikten sonra artık herkesin Kur'an'a inanması şart. Ama Kur'an gelmemiş kendisine veya anlayacağı dilde anlatılmamış. Adam sadece Kur'an diye bir kitap var biliyor. Tamam bilsin ama içeriğinden haberi yok. Biz buna tebliğ ulaştı diyemeyiz. Kendisine tebliğ ulaşmış olması için anlayacağı dilden okuyabilmesi veya aktarılması lazım kendisine. Okuması da şart değil. Düzgün aktarılırsa ona gerçekler ulaşmış sayılır. O zaman Kur'an'a inanmakla mükellef. Ama değil ki bugün hani bırakın Avrupa'nın, Amerika'nın veya dünyanın birçok bölgesini, Müslümanların bile kaçta kaçı gerçek manada Kur'an tebliğiyle karşı karşıya, bunun sorgulanması lazım. Her Kur'an-ı Kerim'i okuyabilen, Arapçasından ama kendisine Kur'an tebliğ edilmiş sayılır mı? Sayılmaz. Çünkü okuduğunu anlamıyor çoğu insan. Sadece okuyor, telaffuz ediyor. Biz onu okuma demiyoruz ayrı mesele ama telaffuz edebiliyor sadece. Buna bile tebliğ ulaşmayan bir dünyada, Avrupa'da veya Afrika'da veya Amerika'da veya Uzak Doğu'da İslam'dan bir haber bir insana ne yapalım duysaydı Kur'an-ı Kerim diye bir kitap var. Dolayısıyla o inanmadığı için o da cehenneme girecek falan, öyle olmaz.